Herkese merhaba. Bugün çilekli smoothie dondurma yapıyoruz. Bu bizim evde yaz aylarında çok sevilen dondurmalardan birisi. Birazdan göstereceğim. Şu kalıpta iki tane de şey var, limonata dondurma. Çileklerimiz hazır. Şimdi bu hazır olan çileklerimizi öncelikle karıştırma kabıma alıyorum.
Evet, kabım doldu. Tatlandırıcı olarak ben bal kullanacağım. Ee, tamamen tatlandırıcısız, hiçbir şey koymadan da olur. Ee, belki şeker olabilir. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunun hiçbir ölçüsü yok benim için. O an nasıl istiyorsam o şekilde yapabiliyorum. Şu anda ballı istiyorum. Bal koyuyorum. Yemek ya da bir şeyler yaparken mutfakta tam ölçülere sadık kalmayı çok sevmiyorum. Biraz yaratıcı olmalı her şey. Bal tamam. Şimdi birazcık da süt koyacağım. Her yeri süt yaptım. Silip geliyorum. Tamam, şimdi <laughs> birazcık daha süt koyalım. Bu defa dikkatliyim. Kapağı kapatıyorum. Makinem çalıştırıyorum. Karışım tamam. Önce dondurma kalıplarıma koyurken dondurma kalıplarıma dolduruyorum.
Dondurma kalıplarını ben Ikea'dan almıştım. Farklı mağazalarda da var bildiğim kadarıyla. Hatta farklı şekillerde de var. Bundan çok memnunum ben. Bir iki senedir kullanıyorum bunları. Şimdi başlıklarını yerleştiriyorum. Hı. Ve size e, limonata dondurmamı göstermek istiyorum. E, buzluktan çıktığı zaman elinizde şöyle birazcık ısıtırsanız çıkması çok kolay oluyor. Şu şekilde ısıtırsanız. Diğer türlü çekince hemen çıkmıyor. Evet, bu limonatadandı. Yani aynı şekilde e, limonla ve portakal parçacıkları vardı içinde e, yapmıştım. Bunu çok severek tükettik. Hani iki tanesi duruyor da. Şimdi de çileklisini yapacağım. Yaptım daha doğrusu. O da donacak. Ve hepsini birlikte tüketeceğiz. Bu burada az beklerken kalanını da e, birazcık daha su koysam mı diye düşünüyordum aslında ama çok da koyu olmamış. Geçen yaptığımda koyu olmuştu. Smoothie için kullandığımı şey yapmıştım. Şöyle aktarayım buraya. Çok güzel oldu. Smoothie'lerim, smoothie'miz ve dondurmamız böylece hazır.
Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.